AK Parti işte 2001'de kuruldu. 3 Kasım 2002'de iktidara geldi ve bütün seçimleri kazandı. 22 yıldır seçimleri kazanıyor. Kesintisiz kazanıyor. Yereli de, geneli de, Cumhurbaşkanlığını da. Bazen siyaset analizinde bir şey gözden kaçırılıyor. Mesela bu seçimlere gidilirken de muhalefet siyasal aktörlerine bakıyoruz, izlemeye çalışıyoruz. Diyorlar ki <clears throat> işte iktidar İstanbul'a aday bulamadı, onun için ya da büyük şehirlere yeterli aday bulamadı, onun için adayını geç açıkladı gibi. Şimdi bu aslında şöyle bakılması gerekiyor. Ya bir parti 22 yıldır iktidardaysa, 18 farklı seçimi kazandıysa, hepsini tek tek saydığımızda 18 farklı seçimi kazandıysa demek ki gerçekten seçim stratejisi açısından, manifesto açısından, beyanname açısından, seçmene hizmet ve eser siyaseti konusunda seçmenin desteğini alabilecek bir siyaset üretebiliyor ki 22 yıldır iktidarda ve kesintisiz iktidarda. Ya da her seçimin kendi gündemi olur, konjonktürü olur, öne çıkan tartışmaları olur. Demek ki rakipleriyle karşılaştırıldığında AK Parti bu gündemi daha iyi yönetebiliyor ki bu seçimleri kazanabiliyor. İşte deniyor ki bir önceki yerel seçimlerde işte Kasım'ın sonundan itibaren açıklanmıştı ama burada bir ay sonra açıklandı. Demek ki burada AK Parti'nin de kendi bir siyasal öğrenmesi var. Liderliğinin kendi siyasal tecrübesi var. Bunun üzerinden örneğin şuna bakıyor olabilir. Muhalefet zaten kendi içerisinde tartışma yürütüyor. Kendi içerisinde epeyce bir farklılaşma var. İşte yerel seçimde İstanbul'da ilçe belediyelerini açıklayacakken kendi içindeki tartışmalardan dolayı açıklayamadı. Bir siyasetçi, bir siyasi lider aynı zamanda rakiplerini de izleyerek, Türkiye'deki <coughs> siyasetin yön ve yönelimini de izleyerek strateji belirler. Böyle belirlediği için muhalefet ya da siyaset analizcileri şöyle düşünmesi lazım. Demek ki 22 yıldır bir siyasal öğrenme var, bir siyasal tecrübe var ve bunun üzerinden bir stratejiyle gidilerek seçimler kazanılıyor. Dolayısıyla bu dönemde de işte Cumhur İttifakı'nın ya da Sayın Erdoğan'ın bir stratejisi var. Meseleyi böyle okumak gerekiyor. Diğer taraftan bilmiyorum Murat'a süre kalacak mı ama
Yo hocam, bir dakika daha konuşabilirsiniz.
her seçimin gündemi var, seçmen beklentileri var. Seçmen şunu önemser. Yani projeyi önemsemez, muhalefete yakın analizcileri okuyoruz, raporların analizlerini. Ya seçmen bugün farklı bir yerde işte büyük projeleri önemsemiyor falan falan. Hayır. Seçmen öncelikle şehrinde projeyi görür. Kaldırımının düzgün olmasını ister, suyunun zamanında akmasını ister, ulaşımının zamanında ister.
Uzun süreli AK Parti iktidarında gerçekten de bu yerel eser ve icraat siyasetinde çok büyük yol alındığı için, büyük projelerde epeyce yol kat edildiği için geçtiğimiz seçim döneminde şöyle bir tartışma oluştu.
Evet.
Ya seçmen artık bunlara bakmıyor. Onlar olduğu için seçmen yeni konulara odaklanmıştı. Bunun içerisinde sosyal politikalar vardır. Daha kendisini doğrudan ilgilendiren refah projeleri, kendi toplumsal refahını, yaşam standardını yükseltecek projeler vardır. Bunlar olması gerekiyor ama öncelikle şehrin ihtiyaçlarının karşılandıktan sonra seçmen bunları da önemsiyor. Bugün mukayese de edecek.
Mukayese de edecek aslında, değil mi?
Yani toplumsal refah da yaşam standardı da bugün tabii ki seçmen açısından önemli ama partiler bir de gelecek vizyonu ortaya koyar. Yani bugün yerel yönetimlerle ilgili olarak dünyanın bir iklim gündemi var, bir çevre gündemi var ve AK Parti'nin başarılı olduğu işte sosyal belediyecilik vesaire bunlar var. Hem geçmişin o öne çıkan kendisinin markalaştırdığı projeleri ileriye taşıma hem de bugün dünyanın, şehirlerin, ülkelerin gündemi olan iklim gibi, çevre gibi konuları da beyannamesinde öne çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Son cümle.